Sevgili Koç burçları, bugün sizin için 21-31 Aralık arası tarot okuması yapacağım. 2022 yılının son okuması olacak sizler için. Bakalım kartlarımız bugün bize Koç burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Tılsım Prensi ile başladık. Güzel maddi bir fırsatımız var. İş arayan koç burçları ya da işinden memnun olmayan koç burçları. Güzel yeni bir iş teklifi geliyor size. Güzel bir teklif olacak. Sizin başvurduğunuzdan ziyade size gelecek bir iş teklifi bu. Bakın yeni bir başlangıcınız var. Yepyeni bir sayfa açacaksınız hayatınıza. Aynı zamanda bir durumdan dolayı bir zan altında kalma durumu yaşanmış. Bir aklanma, kuş misali hafifleyeceksiniz diyor Joker kartı. Güzel başlangıçlarınız var. Maddi ve manevi. Ve Tılsım Şövalyesi. Bu dönemde maddi hayatınız daha ön planda, maddiyat daha ön planda olacak sizin için. Kazançlarınız artıyor sevgili koçlar. Bir konuda kendinizi köşeye sıkışmış, eli kolu bağlanmış bir şekilde çaresiz hissediyorsunuz. Ki Joker kartında da söylemiştim. Bir aklanma yaşayacaksınız. Sizi kendinizi kötü hissettiren olay neyse bitecek bu dönemde. Bir değişim yaşayacaksınız sevgili koçlar. Bu köklü bir değişim olacak. Bu değişimi yaşadıktan sonra hayatınızın geri kalanını etkileyecek bu değişim diyor kule kartı. Bir çıkmazdasınız, bir değişim yaşayacaksınız, aklanma yaşayacaksınız ve yaşayacağınız değişim sizin hayatınızı değiştirecek diyor kule kartı. Bakın güçleniyorsunuz. Sizin kartınız bu. Yeniden kontrolü ele alacaksınız. Bir kişiye meydan okuyacaksınız. Bir kişiye gücünüzü kabul ettiriyorsunuz diyor İmparator kartı.
Özellikle bir kişiye karşı gücünüzü kabul ettireceksiniz. Değnek kralı, bu sizin kartınız sevgili koçlar. Değnekler sizin kartlarınız. Bir sabırsızlık enerjisi var. Bir haber bekliyorsunuz ve bu haber için sabırsızlanıyorsunuz diyor değnek kralı. Tılsım prensi üzerine geldi. Güzel bir haber sizi bekliyor. Sizi heyecanlandıran, sabırsızlandıran bir haber. Tılsım ası, güzel maddi fırsatlarınız, maddi başlangıçlarınız var bu dönemde. Geliriniz artacak, elinize toplu bir para geçecek diyor tılsım ası. Çok güzel bir kapı açılıyor size. Ve bu beklediğiniz haberden sonra olacak. Bir ikilem, kararsızlık yaşıyorsunuz bir konuyla ilgili. Ne yöne gideceğinizi, nasıl karar vereceğinizi bilmiyorsunuz. Ama diyor ki kılıçların ikilisi, sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu gösterecektir ki bu dönemde sezgileriniz yüksek olacak. Tılsımların beşlisi, bir kişiden uzaklaşıyorsunuz sevgili koçlar. Kılıçların sekizlisi üzerine geldi. Sizi çaresiz, kendinizi çaresiz hissettiren her kim ise bu kişiden uzaklaşacaksınız. Aynı zamanda maddi kaygılarınız var. Ama diyor ki tılsım ası, tılsım prensi, çok güzel maddi fırsatlarınız var bu dönemde. Hepsi bitecek. Bakın, güzel bir başlangıç. Değnek ası güneş kartından sonra enerjisi en yüksek olan karttır. Çok güzel bir sayfa açıyorsunuz hayatınıza. Değneğiniz tomurcuklanmış. Kule kartı üzerine geldi. Ve tılsımların beşlisinden sonra yaşayacağınız bir değişim, vereceğiniz bir karar, bir kişiden uzaklaşmanıza neden olacak ve bu sizin hayatınıza yepyeni bir başlangıç getirecek. İmparatoriçe kartı, bolluk bereket sizi bekliyor. Güzel bebek müjdesi alabilirsiniz. Dişil enerjiniz yüksek olacak bu dönemde. Bereketleniyorsunuz sevgili koçlar. Kılıçların dörtlüsü, bir dinlenmeye ihtiyacınız var ve dinleneceksiniz. Kısa sürede olsa bir dinlenme var. Aynı zamanda bu süreçte bir karar vereceksiniz. Bir karar aşamasındasınız bir konuyla ilgili. Tılsım kraliçesi, bir kişiye maddi bir destek veriyorsunuz sevgili koçlar. Bir kişi sizden yardım isteyecek ve siz bu kişiye yardımda bulunacaksınız.
Ay kartı. Korkularınız var. Diyor ki ay kartı, korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Belirsizlikler, etrafınızda dönen entrikalar, hissettiğiniz hepsinde varsa bunlarla bu dönemde yüzleşeceksiniz. Kılıçların ikilisi üzerine geldi. Ortaya çıkacak olaylardan sonra bir karar verme süreciniz olacak diyor kılıçların dörtlüsü ve ikilemde kalmışsınız diyor kılıçların ikilisi. Karar vereceksiniz yaşadığınız durumla ilgili. Yüzleşmeniz gereken korkularınız var. Bakın yine bir kararsızlık kartı. Bir ikilemde kalmışsınız. Dalgalı deniz, bir duygusal karmaşa yaşıyorsunuz. Bu dönem hayatınız için vereceğiniz net kararlar dönemi olacak bir nevi sizler için sevgili koçlar. Netleştireceksiniz hayatınızda her şeyi. Ve güç kartı. Gücü, kontrolü yeniden ele alacaksınız. Bir kişiye bir üstünlük sağlayacaksınız. İmparator kartı da çıkmıştı. Bir kişiye gücünüzü, otoritenizi kabul ettireceksiniz diyor güç kartı. Kılıçların dokuzlusu. Özellikle de maddi anlamda kaygılarınız, endişeleriniz var. Endişeli bir zihin. Uykusuz geceler. Ama bu dönemde sizi bol bol maddi fırsatlar bekliyor. Tılsımların üçlüsü, bir projede liderlik yapma şansı yakalayabilirsiniz. Fırsatı yakalayabilirsiniz. Kendi işiyle uğraşan koçlar, işlerinizi büyüteceksiniz. Gelirleriniz artıyor. Aynı zamanda bir kişiye bir öğüt de vereceksiniz. Bir kişiye maddi bir destek vereceksiniz. Bu kişiye aynı zamanda bir tavsiyede de bulunacaksınız diyor tılsımların üçlüsü. Bakın korkularınız, bağımlılıklarınız var. Gönüllü esaretiniz var. Siz bunun farkındasınız ama bir türlü karar veremiyorsunuz. Ne yapacağınızı, nasıl kurtulacağınızı karar veremiyorsunuz. Ama bu dönemde hayatınızdaki bütün belirsizlikleri bitireceksiniz. Geleceğinizle ilgili net kararlar alacaksınız. Kupa Kraliçesi. Sizin için dua eden bir kadın var. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz sizin için bolca dua ediyor bu kadın. Adalet kartı, size yapılan haksızlıklar son bulacak. Aynı zamanda mahkemelik kişi olan koçlar, bu dönemde lehinize bir karar gelecek sizin kulağınıza. Beklediğiniz, sizi sabırsızlandıran bir haber vardı. Buna da yorabilirsiniz. Mahkemelik bir işiniz bitecek bu dönemde, sonuçlanıyor.
Bakın tamamlanmalar var. Kule kartı, değnek ası. Bir konuyu bitireceksiniz, bir değişim yaşayacaksınız. Bu yepyeni bir başlangıç getirecek. Aynı zamanda hayatınızdaki tamamlanmalar olacak bu. Almak istediğiniz eğitimler varsa bu dönem sizin için iyi, enerjiniz yükseliyor. Yarım bıraktığınız eğitimleri tekrardan alabilirsiniz bu dönemde. Ve aşıklar kartı, ilişkisinde problem yaşayan koçlar. İlişkinizdeki problemler bitiyor. Partnerinizle uyumu yeniden yakalayacaksınız. İlişkinizin dizginlerini yeniden ele alacaksınız diyor aşıklar kartı. İmparator ve İmparatoriçe kartı üzerine geldi. Güzel, keyifli bir dönem sizi bekliyor aşk hayatınız açısından. İlişkisi olmayan koçlar. Güzel bir başlangıç var. Uyumlu bir partner var size. Bir bonus kart çekmek istiyorum sizler için. Aziz kartı. Dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Aynı zamanda ilişkinizi topluma duyurabilirsiniz, ailenize duyurabilirsiniz. Bu dönemde eğitimler alacaksınız ki dünya kartında da söyledim. Yarım bıraktığınız eğitimleri tamamlayacaksınız. Almak istediğiniz kurslar, eğitimler varsa bu dönemde alacaksınız. Sevgili koçlar, endişeleriniz, kaygılarınız var. Özellikle de maddiyatla ilgili. Ama diyor ki tılsım asır, tılsım prensi, bu dönemde size maddi fırsatlar var. Size bir iş teklifi gelecek bir kişi tarafından. Aynı zamanda bir kişiye maddi bir destek vereceksiniz. Küçük bir miktar da olsa. Bu kişi aynı zamanda bir konuyla ilgili tavsiye de vereceksiniz. Yüzleşmeniz gereken korkularınız, bağımlılıklarınız var. Mahkemelik işi olan koçlar, bu dönemde lehinize bir karar gelecek. Güçleniyorsunuz. Bir kişiye üstünlük sağlayacaksınız. O kişi otoritenizi kabul ettireceksiniz. İkilemleriniz var. Bu dönemde geleceğinizle ilgili, kendinizle ilgili kesin kararlar vereceksiniz. Hayatınızdaki belirsizlikleri bitiriyorsunuz. Güzel bir değişim de var. Köklü bir değişim. Evet sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.